Pamuk. Neredesin? Pamuk. Neredesin? Buğra. Buğra. Allah Allah. Buğra nerede? Buğra. Oğlum neredesin? Berat. Pamuk. Oğlum neredesiniz? Pamuk. Pamuk yatağın altına mı girdin gene? Pamuk. Dolabın altında mısın? Allah Allah. Masanın altında mısın? Yok. Pamuk burada mısın? Pamuk. Piyanonun arkasında? Yok. Kapının arkasında mısın? Yok. Pamuk neredesin? Pamuk. Neredesin kızım? Burada mısın? Pamuk. Yok, burada da değil. Pamuk bu odada mısın? Pamuk. Allah Allah. Burada da değil. Pamuk nereye girdin Allah aşkına? Gene dolabın içine mi girdin? Pamuk. Yok, burada da değil. Pamuk neredesin? Buralara mı çıktın? Pamuk. Pamuk nereye gittin Allah aşkına ya? Mutfakta mısın? Pamuk. Pamuk. Yok, böyle yaptığımda geliyordu. Pamuk neredesin? Berat neredesiniz oğlum siz?
Biz mi?
Evet.
Oturuyordum ben burada.
Buğra abi nerede?
Burak abi mi?
Hı hı.
O okula gitti galiba.
Oğlum bugün cumartesi.
Abinin sınavı olabilir.
Sınav mı var?
Hı hı.
Berat pamuğu gördün mü?
Hayır.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben sabahtan pamuğu arıyorum, pamuk yok. Bakmadığım yer kalmadı. Gel bir de seninle arayalım, koş. Pamuk. Pamuk.
Nereye bakmadın?
Nereye bakmadım? Her yere baktım. Abinin odasının bir yatağın altına baksana sen. Ben tam eğilemedim. Orada mı?
Kız çık oradan.
Orada mı?
Değil.
Bu tarafa bak. Ora- oraya baktım, oraya baktım. Şu dolabın içine bak bakayım. Dolabın içine girmişim, orayı unutmuştum. Dolabın içine bak. Orada mı?
Hayır.
Orada da değil. Dolabın üstü. Orada da.
Üste çıkamaz zaten.
Oraya çıkıyor vallahi. Vallahi çıkıyor Pamuk. Pamuk var ya böyle zıplıyor piyanonun üstüne, hop uçuyor oraya. Çok ciddiyim. Dolabın üstü orada da değil. Koridorda, koridor, ama koridorda da baktım Berat ya.
Şeye bakmamıştın.
Nereye bakmamışımdır?
Sandık koltuğun altı.
Salondaki koltuk. Aa evet. Berat bak bakayım orada mı?
Burada değil.
Orada değil mi?
Hayır.
Perdelerin arkasına bak. Perdelerin arkasına giriyor ya, dışarıyı izliyor. Kuşların üstüne atlıyor ya. Pamuk. Orada mısın?
Burada da değil.
Kaloriferin köşeye bak. Pamuk nereye gittin Allah aşkına ya? Çıldıracağım. Aa balkon. Berat balkon balkon. Berat buradan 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 balkona bak. Orada mı?
Yok.
Orada da değil mi?
Göremiyorum. Balkona çıkmak lazım çünkü çamaşırlar var.
Orada da değil. Berat nereye gitti bu hayvan ya?
Bilmiyorum.
Pamuk neredesin? Paşa pamuğu gördün mü? Pamuğu gördün mü? Yok, görmemiş. Oğlum nereye gitti bu hayvan?
Bilmiyorum.
Pamuk? Pamuk? Allah Allah. Bir garaja mı gidip baksak? Ama garajda ne işi var? En son aşıdan getirdik, eve geldik.
Sevmez.
Pamuk neredesin ya? Çıldırtma bizi.
Oraya baktın mı?
Berat oraya baktım. O oda depo. O oda artık oda değil, depo. Burayı depo olarak kullanıyoruz biz. Buğra abi alıp okula götürmesin.
Yok, götüremez.
Arkadaşlarına göstermek için.
Götüremez.
He? Bence de götüremez çünkü sınavı vardı değil mi?
Götüremez. Zaten söyler bize.
Söyler değil mi? Berat duydum. Kedi sesi duydun mu? Bak.
Evet duydum.
Koş. Salondan geliyor. Dur bakayım. Dur.
Baba.
Dur bir dakika dur dur. Dur dur dinle.
Geliyor.
Ha? Berat dur dur.
Aa, biz en son geldiğimizde sonra bu kutu düzdü.
Dur. Düzdü dur. Pamuk. Pamuk.
Orada patisi görünüyor.
Gerçekten. Aha.
Evet.
Aha. Ha orada bir şey gördüm. Parmağını sürsen oraya Berat. Allah. <laughs> Pamuk sen Çin kutusuna mı girdin?
Bak bıyığı da şurada.
Bak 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 bak. Bir daha parmağını sürsen. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kaldır bakayım kutuyu, kaldır kaldır. Pamuk sen ne yapıyorsun orada kızım? Gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun sen orada?
Hemen kaçıyor.
Gel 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 gel. Gel Pamuk gel. Bak kutuya bayılıyor bayılıyor. Görüyor musun hareketleri? Gitmiş kutunun içine saklanmış. Pamuk. Kızım sen ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun orada? Bir hareketlere bak, hareketlere bak. Allah aşkına çıkarsana pamuğu oradan. Çıkar bu tarafa doğru. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Bak şimdi bak. Pamuk hadi kutunun içine. Pamuk. üç, iki, bir fırla. Koş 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 koş. Aferin. Gördün mü? Kutuya bayılıyor bayılıyor. Kız sen ne yapıyorsun Çin kutusunun içinde? He? Sabahtan beri sen onun içinde miydin ya? Her yerde seni aradık Pamuk ya. Bak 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 hareketlere bak. Bak hareketlere bak bak. Bakışlara bak. Oy yerim ben seni. Berat kutunun üstünü böyle bir yapsana böyle. Böyle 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 yapsana. Bak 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 şimdi.
Böyle mi?
Evet evet. Allah Allah. <laughs> Yan tarafını yap, yan tarafını yap.
Yan mı?
Evet. <laughs> Çıldırıyor çıldırıyor. Bak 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 hareketlere bak bak. Çok seviyor kutuyla oynamayı Berat.